Hadi sen git işine de, herkes kendi işine. Dağlarımda zulüm var lo, düşemem yar peşine. Vallahi hiç düşemem yar peşine. Zaten ne geldiyse başımıza yerden gelmedi mi kardeşim? Ha? <laughs> Yok yok. Düşemem ben yar mar peşine. Ben balık peşindeyim. Balık da yakalayamadık ama olsun. En azından balıkçılar var, bizim için yakalamışlar. Hadi sen git işine de, herkes kendi işine. Dağlarımda zulüm var lo, düşemem yar peşine. Hadi sen git işine de, herkes kendi işine. Dağlarımda zulüm. Ulan şuradan nereden bir bira bulsak ya? Kısıtlama kalktı mı acaba? Arkadaş Bodrum'da saat 10'dan sonra bira satışı yasak ya. Böyle bir şey var mı? Allah'tan gömümüz var yani. Gömümüz olmazsa aynı o pandemi döneminde sokağa çıkma <laughs> yasak gibi bir şey olacak ya. Aynen öyle hissediyorum ben ya. Vallahi bak. Sanki şeydeyiz, pandemideyiz. Sokağa çıkma yasak. Lan arka alt tarafı bira içeceğiz ya sanki. Barlarda serbest, restoranlarda serbest, tekel bayinde yasak. Ya bu nasıl bir çelişkidir böyle? Ulan bu çelişki değil mi bu memleketin anasını ağlatan? Heykel de fena değilmiş ha. Böyle aristokrat şeylerden hoşlanıyorum arkadaşlar. Hadi sen git işine de, herkes kendi işine. Denizlerimde balık yok lo, düşemem balık peşine. <laughs>